Babatorik.
Merhaba değerli Babatorik izleyicileri. Ee, bu sene iyi futbol oynamasına rağmen bana göre puan cetvelinde hiç de hak etmediği bir yerde bulunan e, Antalyaspor evinde yirmi yedi puanlı Manisaspor'u ağırlıyor. Ee, evinde sadece dört mağlubiyeti bulunan Antalyaspor'un bu aldığı mağlubiyetlere bakarsak Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe üç büyükler ve bana göre bu üç büyüklerden de daha iyi futbol oynayan e, Eskişehir'den almış bu mağlubiyetleri kendi evinde. E, bu hafta Manisa'yı ağırlayacak. E, Antalyaspor küme düşme hattından biraz uzakta puan olarak ama matematiksel olarak hala tehlikesi var ve bence kendini garantiye almak isteyecektir bu maçta. Manisa'ya bakarsak Manisa yirmi yedi puanla e, düşme hattının tam da göbeğinde, e, adeta ateş hattında diyebiliriz Manisaspor'a ve çok stresli oynayacaklar bu maçta. Çok zor bir maç olacağını düşünüyorum. E, diğer taraftan da e, bu iki takımın hafta içinde oynayacakları e, biri Trabzon'la biri Fenerbahçe ile oynayacak Türkiye Kupası maçı var. Bu yüzden de düşük tempoda geçeceğini düşünüyorum maçın. Ama her şeye rağmen Şifo'nun takımı Antalya e, bu maçtan üç puan almasını bilecektir. Bana göre Antalya bu maçı rahat kazanır.
Babatorik.